Birlikte hesaplıyoruz. Hadi bakalım.
Kilonuzu kilogram cinsinden, boyunuzun metre cinsinden karesine bölüyorsunuz. Yani mesela boyunuz bir yetmiş beş, bir yetmiş beş çarpı bir yetmiş beşi çarpıp kilonuz elli sekiz, elli yedi, elli sekizi bir yetmiş beşin karesiyle böldüğünüzde çıkan değer bize sizin şişmanlık sınırında veya vücudunuzun kilosuna göre kaç olduğunuzu gösterir.
Ha.
Mesela eğer bu değer yirmi yirmi beş arasında, tabii o birden yani hesap makinesi.
Ay, hesaplayamayacağım şimdi ben bunu. <laughs> Hesap makinesi varsa getirin de yani. O zaman siz hesaplayın.
<laughs>
Ee, boyunuzun karesini alın. Yani boyunuz, uyduruyorum.
Metre cinsinden karesi, karesini.
Ee, nasıl?
Hı hı. Metre cinsinden karesini.
Metre cinsinden. Uyduruyorum. bir yetmiş üçüm ben. yetmiş iki.
Hı
bir yetmiş iki çarpı bir yetmiş iki.
hı. Hı.
Ee, kilomda
Kilonuzu, kaç kilosunuz söyleme sayıp. <laughs> Boyunuz.
doğrusunu mu söyleyeyim? Şeyin gösterdiğini mi söyleyeyim yoksa hissettiğimi mi söyleyeyim?
Gayet iyi görünüyorsunuz burada. <laughs>
Söylüyorum, elli üçüm.
Evet, gayet ince yapılısınız. Yani muhtemelen on sekiz buçuk falan çıkar beden kitle indeksiniz.
İyi mi?
Bu e, on sekiz buçuğun altı artık zayıf. Yani gayet iyisiniz.
Ha, ben onu istiyorum işte.
Ama şu an iyisiniz.
<laughs> Yok, ben ötekini istiyorum.
Şimdi e, çok da iyi görünüyorsunuz gerçekten.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Önemli olan hani sağlık standartlarını ve kendinizi iyi hissetmeniz.
Doğru.
Bu değer yirmi yirmi beş arasında çıkarsa normal. on sekiz buçuğun altı çok zayıf. yirmi beş otuz arası fazla kilolu.
Hmm.
otuzun üzeri artık obezite. kırkın üzerinde çıkan e, insanlar da olabiliyor ki bu da morbid obezite dediğimiz ciddi problem. ellinin üzerinde çıktığı zaman artık süper obezite olarak Dünya Sağlık Örgütü isimlendirmiş. Ondan sonrası daha da tehlikeli. Burada şu var, şimdi şöyle bir çizgi olarak düşünün. Kilonuz ne kadar yüksekse kilonun oluşturduğu sağlık problemleri o kadar arttığı için aslında bir an önce normal sağlıklı kilonuza gelmeniz gerekiyor. Yani tehlike o kadar büyük boyutta. Çünkü normal kiloda bir insanda kolay kolay şeker hastalığı çıkmaz. Kolay kolay kalp hastalığı, damar hastalığı, o tür problemler çıkmaz.
Hmm.
Ama kilo arttığı zaman yüksek tansiyon normal kiloda daha azdır. E, kilo arttığı zaman bir takım hani istenmeyen bir e, sağlık problemleri ortaya çıkabiliyor.
Fakat ne olursa olsun özellikle kadınlar hiçbir zaman kendilerini fit göremiyorlar. Ya e, zayıf olanlar ay biraz daha kaslanayım diyor. Kaslı olanlar çok kaslandım şişman gözüküyorum biraz kaslarım erisin diyor. E, yani bir, bir türlü kendimizden memnun olamıyoruz.
O biraz basının etkisi, biraz e, çevresel faktörler. Ama gerçekçi yaklaştığımız zaman olaya e, iyiysek memnun ol, olalım yani <laughs> diyorum.
<laughs> Bu kibrit kutusu büyüklüğünde ve hiçbir zaman ölçülemeyen peynirler tedavülden kalktı mı?
otuz gram kadar bir porsiyon.
otuz gramı kim ölçecek?
<laughs> Göz kararı, yani iki parmağınız kadar şöyle bir peynir bir porsiyondur. Hani böyle iki kişiye göre, hani ihtiyacınıza göre o şekilde peynir. Ta, tabii peynir olarak da daha çok hani beyaz, tam yağlı normal peynir yemekte fayda var. Çok light ürünlere yönelmeyelim bu arada onu.
Peki e, öğlen ve akşam bol bol ama sağlıklı bir şekilde kurban eti tüketebilir miyiz?
Yani şu iki üç dört günlük dönemde tabii Ee, ne olur sebzeyle birlikte pişmiş olarak, yine, yine yanına bol salatayla, yanına ekmek grubunu kullanarak ara öğün, peyniri biraz sabah azaltın, öğlen kurban etini çok yiyeceğimiz, yani bir dilim peynir yiyerek. Öğleden sonra bir avuç kuru yemiş yiyebiliriz kurban etini çok kaçıracaksak. İşte bir avuç ceviz olabilir, Antep fıstığı olabilir, küçük bir avuç. Ee, akşam yemeğinde meyve, hani total beslenme sistemimizi biraz daha e, dikkatli olursa öğlen akşam kurban eti yememizde sakınca yok şu dönemlerde.
Az önce bir e, gazete haberi aktardım, izleyicilerimizle paylaştım. E, şu anda bestseller, çok satanlar listesinde birinci sıradaymış. Yine bir diyet kitabından bahsediyorum ve bu e, diyetisyen bey der ki e, eğer on gün boyunca sabah öğlen akşam çorba içerseniz ve özellikle akşam yatarken baharatlı, acılı baharatlı çorba içerseniz çok kilo verirsiniz.
O an verirsiniz on gün çorba içtiğiniz için ama onun devamı önemli. Hayatımız on günden ibaret değil ki. Tartıda verirsiniz ama ondan sonraki on gün normal, sizin normal beslenmenize geçtiğiniz zaman fazlasıyla alırsınız onu. Yani on günlük, üç günlük, beş günlük çözümler değil. Siz beslenme konusunda bilgiler edindiniz veya bir uzmana danıştığınız zaman hayatınızın ve beslenmenizin yönünü değiştirip sizi rahatsız etmeyecek şekilde yeni alışkanlıklar elde ederek sağlıklı kilonuza gelip ondan sonra o alışkanlıklarınıza gene devam etmeniz önemli. Yani bu on gün çorbayla bitse <laughs> çok kolay olur bu iş.
Nil Hanım, ne kadar sıklıkla tartılıyorsunuz?
iki üç ayda bir.
Ne diyorsunuz?
Evet ki öyle.
iki üç ayda bir çok iyi bir rakam.
Tabii yani çok tartıyla çok birebir çok yoğun ilişkide olmak zaten iştah kontrolünü de bozar. Psikolojinizi de bozar. Onun için hastalarıma da önermiyorum hiçbir şekilde. Yani tartıdan olabildiğince uzak kalmakta fayda var.
Tartıdan uzak kalıyoruz. Her şeyi e, bilinçli bir şekilde tüketiyoruz. Benim en azından Nil Hanım'ın anlattıklarından, uzmanımızın anlattıklarından çıkardığım bu. E, zayıf olun, şişman olun, e, yeter ki sağlıklı beslenin ve şişman olmayın.
Tabii yani bu bir şişman, hani beden kitle indeksiniz yirmi beşi geçti ve artık şişmanlık hani problem olduysa mutlaka bunu uzmana gidip beslenmeyi öğrenerek size özel beslenme programıyla çözmeye çalışın.
Olmayın.
Yani standart diyetlerle, standart kitaplarla, çorba içmekle, salata yemekle bu iş olmaz.
Beden kitle endeksini nasıl hesaplıyorduk? E, yirmi beşi geçiyor mu geçmiyor mu? Lütfen siz de hesaplayın. Boyunuzu metre cinsinden e, karesini alın. Yani boyunuzu iki kere çarpın. E, örnek veriyorum bir altmışsınız. bir altmış çarpı bir altmış ve kilonuza bölün. O sizin e, beden kitle endeksinizi çıkaracak. Eğer yirmi beşin üstündeyse e, obez otuz mu? otuz üzeri mi?
otuzun üzeri obez, yirmi beşin üzeri şişman. Zaten yirmi beşi geçtiği zaman artık hani bir beslenme öğrenin. Bir de tabii çok kolay bir yöntem de farklı, şimdi aklıma geldi. Belinizin kalınlığı. Mesela bayanlarda bel çevresi kalınlığı göbek hizasından baktığınızda mezurayla seksen santim geçtiyse Hani kilonuz normal olsa bile sizin yağ oranınız fazla.
Ha.
Hemen harekete geçin, spor yapın, yediklerinize dikkat edin.
Ha, o da önemli.
seksen sekiz santim geçtiyse daha da ciddi problem. Yani seksen santimin altında olmalı bayanların beli, bu çok önemli. Erkeklerde de doksan dört santimi geçtiyse şişmanlık başlıyor. Hani kontrol altına alın, kilonuz normal bile olsa. yüz iki santim geçtiği zaman da erkeklerde obezite başlıyor. Yani beden yağlanması çok önemli. Çünkü bedeniniz yağlıysa iç organ çevresi yağlı demektir. Ve sağlığınız daha risk altında demektir.
O zaman ne yapıyoruz? Ya belimizi ölçüyoruz ya da beden kitle endeksimizi hesaplıyoruz ve ona göre hayatımızla ilgili, beslenmemizle ilgili önemli bir adım atıyoruz. Ee, ne olursa olsun e, insanın bedeninin sağlığı artı ruh sağlığı her şeyden ama her şeyden önemli. Çok teşekkür ediyorum Nil Hanım. Bu güzel bayram günü bizimle beraber oldunuz ve e, çok önemli konulara değindik aslında. İnsanın hayatını etkileyen ve yönlendiren e, bir durum sağlık konusu, beden sağlığı ve diyet konusu.
Hmm.
Tekrar teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi e, reklamlara gideceğiz. Reklamlardan sonra kahve faydalı mı? Türk kahvesi.
Faydalı. <laughs> Ben. <laughs>
Türk kahvesi faydalı. Sonra bir de kapatırız şöyle.
Abartmadan. <laughs> Miktar olarak.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Günlük.
<laughs> Bir uzman görüşü geldi. Türk kahvesi faydalı, abartmadan <laughs> dedi bir de. Ee, Türk kahvesi yapmanın da püf noktaları var. Artık makineler çıktı. Olmaz öyle, öyle olmaz. Türk kahvesi yapmanın faydalarını, e, tüyolarını, püf noktalarını anlatacak bir isim Uğur Atik bizlerle beraber olacak. Çok keyifli, çok eğlenceli, bir o kadar da bilgili bir araştırmacı aynı zamanda kendisi. Üstelik stüdyoda da Türk kahvesi yapacağız. Hem de Türk kahvesini tüyolarıyla beraber yapacağız.
Kahvenin hayatımızdaki yeri nedir? Osmanlı döneminde kahve kültürü nasıldı? Kahveyi doğru pişirmenin püf noktaları neler? Tarih araştırmacısı Uğur Atik az sonra erken baskıda.